Bırakın.
Koş! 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 Tamam gitti. Gitti gitti. Otur.
Dur bakayım. Bırakın siz. Acele etme. Koş bakalım. Koş, koş, bırak. Koş. Tamam bu kadar.
Hocam her şey normal.
Derken. Tamam.
Güzel.
Hoşuna gidiyor mu onu söyle.
İyi, güzel güzel hocam.
Ha.
Alıştık, biraz korktuk ama olsun.
Tamam, yok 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 abicim, bak şimdi sen zevk alacaksın. Bak el salla adamlarına.
Şu an iniş hazırlıklarına başladık. Hocamla birlikte süzülüyoruz.
Erkan keyfin yerinde mi?
Yerinde hocam, Allah razı olsun, her şey normal. Koşacağız biraz herhalde.
Koş. Koş, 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 ya, otur yürü, durma, durma, yürü. Doğru geliyor. 250 metre tepeden güzel bir uçuş yaptık. Hava da güzeldi. Birkaç dakika fazla gezinmeye çalıştık. Erkan nasıldı uçuş?
Uçuş çok güzeldi. Hocama teşekkür ediyoruz.
Hoşuna gitti. Ben teşekkür ederim.
Bizi tanıştırdığı için Burak arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet.
İnşallah bir dahaki sefere yine tekrar deneyeceğiz. Bugün hava süper.
Süper.